Yunus baba, anam numaramı yedi. Beni hala ama olduğumu sanır.
Aferin, be Sultan.
Aferin
Ee, kimin gelini?
Görücüler gelmiş. Bir ama numarası yapmışım ki hepsi topuklayıp kaçtılar vallahi.
Ya sen var ya bir tanesin be şahanem. Gel.
Kız Sultan sen ölme mi? Yani ben bile inandım ama olduğuna. Pembe nasıl inanmasın?
Merhaba. Şşt, Sultan buraya mı geldi? Pembe ablam git getir başına bir şey gelmesin dedi.
Dayı. Sen mi geldin? Neredesin lan dayı?
Yavaş be Sultan. Kafamı kırdın.
İnsan bir üstüne başına dikkat eder be. Bak etrafı toz olmuş.
Allah Allah Sultan.
Söyle dayı.
Yanlışım varsa düzelt ama sen o tozları nasıl görürsün?
Gözlerim açılmış. Hay Allah, gözlerim açılmış da farkında değilim.
<laughs> Ulan seni be. <laughs> Allah.
Ayıp be Sultan. Demek gözlerin açılmıştı bize çaktırmadın ha.
Hah, maymun da gözünü açtı. Aferin lan Selim. Sonunda fark ettin ha.
Pardon. Birine teşekkür etmem lazım. Allah'ım çok teşekkür ederim. Benim gibi bir adamın duasını kabul ettin ya. Büyüksün Allah'ım.
Sen benim için dua mı ettin be dayı?
Ettim tabii.
Dua etmekle yetinmeyeceğiz Selim Efendi. Sen de yardım edeceksin bize.
Hı hı. Ne yapacağım?
Pembeye diyeceksin ki bu kız evde kaldı. Sen en iyisi bunu Ferhat'la evlendir. Sen de kurtul ben de.
Anlamadın mı lan?
Anladım ama benim de bir şartım var kardeşim.
Ne şartı lan?
Sultan'la Ferhat evlenirse ben de Fatoş'la evleneceğim. Fatoş'u vereceğiniz mi bana?
Ay romantik şoförüm benim.
Kız kız. Sen de hemen fırsattan istifade çöpleme lan.
Yürü. Hadi.
Aman hadi yürü bakayım. Önümü görmeyeyim zaten. Hadi hadi yürü hadi bakayım.
Yavaş be.
Hadi yürü hadi.
Kızım benim canım. Tek başına aileye çıkarsın bir evladım bilmem ki. Sen bilirsin ki artık kız.
Bilirim kız ana. Artık kör bir kızım be.
Yok yok öyle demek istemedim. Ay canım yavrum benim canım benim.
Ya niye üzersin kızı be abla?
Yok şey.
Pembe kız benim Azize aç kapıyı.
Geldim geldim Azize abla.
Lan dayı seyret şimdi. Azize'ye ne biçim ders vereceğim. Gel planımı anlatayım sana.
Sultan senden korkulur vallahi.
Gel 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 Azize abla gel. Gel canım. Gel gel Azize ablam gel. Azize ablam.
Pembe duydum çok üzüldüm. Sultan kür olmuş derler.
Sorma Azize abla. Artık sultanımın gözleri görmez.
Ben ona zengin bir kucada bulmuştum ama gözleri görmezse olmaz artık. E ben de Fidan'ın kızını ayarlarım onu.
Ee, çok mu zengindir kız abla?
Çok çok.
Kız ana. Neredesin?
Gel yavrum, buradayız. Bak Azize ablan da geldi.
Ay, öyle mi?
Ee,
Ay
Ah!
vur,
nerede?
Ah!
Nerede Azize abla?
vurma kız.
Ay hoş geldin canım ablam benim.
Ay vurma be, vurma kızım.
Kafamı kırdım be kız, yavaş.
Ay kadının kafasını kırdık kızım.
Ay kusura bakma Azize abla, görmeyin be.
Vurma be, vurma be kızım.
Ah!
Canım ablam benim.
Vurma kızım, evladım vurma.
Ay yapma.
Ay kusura bakma Azize abla, görmeyin de.
Dur, dur kızım, dur kızım, gel, gel, gel.
Ah! Ah!
Neselim getir kızı bu tarafa. Haydi.
Nereye oturayım ana?
Ah!
Ay burası boş mudur?
Ah! Ah!
Aman be kızım be, üf be.
Ah kafam. Ah gözüm.
Dilini şiiri salladığı gibi sallarsın sopanı be.
Ah sallama. Ay.
Geç şu tarafa.
Ay gene
Ay ay.
Abla kusura bakmayın.
sana mı geldi Azize abla ya?
Ay. Ay gitti her yerlerim.
Çok affedersin ya.
Dur be kızım, şu sopanı bir sallama kızım.
Ay ben buraya dayak yemeye mi geldim be? Ay çekilin çekilin.
Aman be kızım be.
Ay ay.
Anacığım neredesin?
Ay.
Ay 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 ay.
Ya nereye gidersin ben Azize abla ya? Ne, ne güzel konuşurduk.
Kızım kurban olsun anan.
Yavaş.
Güzel konuşurduk da. Dikkat et, kadının abu sopayla kafasını yardın kızım benim be.
Çok affedersin be ana.
Kurban olsun anan. Gel şöyle otur, kıyamam.
Geç.
Kör gözlü kızım benim. Gel. Otur otur ha. Şu değneğini de al eline tut öyle. Hiç oynama, bak karşıya dur. Gel lan, seninle şöyle bir şey konuşmam lazımdır.
Hı hı.
Geliyorum evladım, otur oturduğun yerde. Otur bakayım, otur. İş. Lan Selim, ben sultanın durumuna çok üzülürüm. İçim cız eder. La bana bak ya, hiç iyileşmezse bu kızcağız.
Üzülme be abla. İyileşir inşallah.
Ana yüreği lan. Yanar kızım için. Yanar be. Lan Selim.
Buyur abla.
Gel. Ben yarın gün Allah korusun ölürsem sen bu kıza bakar mısın?
Abla aşk olsun. O ne biçim laf? Yeğenim benim. Tabii bakacağım.
Aferin lan. Gel seni bir öpeyim. Canım benim.
Bakacağım. Bakacağım da...
Dahası ne lan?
Dahası yarın bir gün ben evlenirim. Fatoş Sultan'ı istemez evde. Ben sana söyleyeyim.
Ne demek? Peki benim biricik kızım ne olacak?
Vallahi bana sorarsan Sultan'ı seven, gözeten biriyle evlendirmek lazımdır. Sultan'ı ancak aşık olduğu biri çok iyi bakar.
Şimdi sen Ferhat mı demek istersin?
Aynen öyle derim.
Doğru dersin lan. Sultanımın geleceği için galiba en doğrusudur. Dur lan, ben şunlarla bir gidip konuşayım.
Abla be, hani gitmişken, azın elindeymişken, yani bana da Fatoş'u istesene be. Aradan çıksın.
Dur sen hele, şimdi sırası mı? Şu kızın işini bir halledeyim.
Oo, Pembe Hanım gelmiş. Siz buraları bilir miydiniz ya?
Hoş geldin Pembe abla. Gel. Geç otur şöyle babamın yanına gel.
Hoş bulduk canım.
Heh.
Yunus'cuğum.
Gel.
Ya canım. Yunus'cuğum, eksi aşkım. Nasılsın inşallah?
İyiyiz maşallah. Hayrola, hatırımı sormak için mi geldin?
Yok. Şeyla bir düşünüp taşındım. Bu sevenleri ayırmak çok büyük günahtır değil mi?
He, he.
Ha, sen bunları düşündün. Hayatta inanmam.
Ya ne dersin Pembe abla? Ben tam olarak anlayamadım da.
Anlasana lan oğlum damadım. Ben şimdi derim ki senle Sultan artık evlenin derim.
Ay kızı kimse almayınca Ferhat'a kakalarsın değil mi uyuzgacı?
Ee, hmm.
Ya istemeye geldik de kapıdan kovdun be.
Kız öyle deme. Ben Abu Ferhat'ı çok severim. O bana layık bir damattır. Uf aman bir oruç başıma vurdu da ben ne yaptığımı bilmem son günlerde.
Hmm, sen var ya sen.
Vallahi bilmem ki ne diyelim Pembe. Alsak mı sultanı?
Ama boş ver be baba.
Öyle hayırlı bir şeye boş verilir mi? Bak emsili de sonra Selim'e isteyeceğim.
Ha, ha.
Sen ne dersin Ferhat?
Yani ben çok severim Sultan'ı baba. Benim kabulümdür.
Ailenin büyüğü olarak sen bu konuda ne düşünüyorsun evladım?
Kim hangi büyük? Bu mudur? Aliş Bey sen ne düşünürsün bu konuda?
Vallahi bilmem ki.
Olur olur annesi. Ee, ee.
Tamam olur olur.
İyi be, aldık gitti be.
Dur lan öpeceğim ben seni ha. Sen ne güzel insansın be. Şşt, bir ara hatırlat da biz de evlenelim olur mu canım?
Bak ya.
Olur. Randevu defterime bakayım. Boş bir zaman varsa o vakit evleniriz.
Ben şimdi gideyim Sultan'a haber vereyim. Hadi canım. Haydi canım hoşça kalın. Hoşça kalın.
Naş naş.
Şey Yunus'cuğum hemen yarın yaparız değil mi düğünü? Ay canım.
Olur canım.
Olur. Olur. Tamam haydi canım.
Bay bay. Allah! Planımız tuttu baba. Helal olsun be baba.
Çok büyük insan be. Protokol insanı.
Gördün değil mi nene babamı? Nasıl yaptı be? Çak! <laughs>